Başak Mağazacılık Konya Şube'den Bülent Soylu ben. Bugün size Siemens'in G S elli dört N V E D on dediğimiz noFrost üç yüz altmış litre brüt, neti üç yüz yirmi sekiz litre gelen noFrost dolabını anlatacağım. İspanya üretim, yerli üretim değil. Ürün kalitesi biraz daha farklı ürün segment olarak. No Frost'un en büyük özelliği kırağlanma, buzlama ve terleme yapmamaktadır. Ee, alt kısımlarında rezistans veya buz aküsü sistemi yok. Cam raflar var. Tamamen çekmeceleri çıkarak da kullanabilme avantajına sahipsiniz. Özellikle eni yetmiş, derinliği yetmiş santim olan bir dolap. Normal dondurucularımız altmışa altmış beş iken bu yetmişe yetmiş. Dolayısıyla bir ankastre fırın ya da evde kullandığınız bir fırının tepsisini rahatlıkla içerisine tepsiyi de koyabilme özelliğine sahipsiniz. E, çekmecelerimiz standart yedi çekmeceli gördüğünüz gibi. Bir tanesi gene bigBox. Big Box'ın özelliği ne? Parça bütün kemikte büyük bir gıdayı rahatlıkla bölmeden koyabilme avantajı veriyor size. Alt kısmı motordan dolayı hafif yarım olur ama litre bazında baktığımızda işte nedir? E, hacim olarak geniş olan bir ürünümüz. Bu No Frost'umuzun en büyük özelliği de gene en büyük avantajı e, tam kapasite doldurmasanız bile, örneğin üstten bir çekmece, ortadan bir, alttan bir çekmece koyduysanız bile dolu olan çekmeceleri sistem sensör devreye girerek soğutma özelliğine sahip. Tam kapasite soğutmuyor. Tamamen dolmasını bekleyeceksiniz diye bir algı da yok burada.